Herkese merhabalar. Eylül ayı detaylı aylık burç yorumları ile tekrar karşınızdayım. Şimdi Eylül ayında her on iki burcu yapacağı eylemler, atacağı adımlar, alacağı kararlar, nasıl hareket edecek, nasıl kararlar alacak, aşk hayatlarında neler yaşayacak ve e, duygusal hayatlarında, kariyer, para konularında Eylül ayında neler yaşanacak hep birlikte detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eylül ayında Koç burçları için atacağı adımlar neler, yapacağı eylemler neler, alacağı kararlar ve Eylül ayı içerisinde kariyer, iş, aşk konularında, işte evliliklerinde ne gibi olaylar yaşanacak, neleri deneyimleyecekler Eylül ayı içerisinde hep birlikte buna bakacağız. Kartlarımı karıştırıyorum. Şimdi e, kartlarımızı tek tek açtık. Burada e, eylemler kısmına baktığımda, yani yapacağınız eylemler e, hanesine baktığımda burada geçmişte böyle eli kulağında bir haber almış olabilirsiniz. İşte e, aniden beklenmedik bir mesaj, aniden beklenmedik bir karşılaşma, e, yani yaptığınız eylemler doğrultusunda e, ani gelişen belki iletişim konuları gündeminizde olmuş olabilir. Yani böyle geçmiş zamanda ani beklenmedik bir haber almış olabilirsiniz. E, yeni başlangıçlar, e, adım attığınız sürece, tabii ki e, eyleme geçtiğiniz sürece burada ani gelen mutluluklar olabilir. Burada bir genç enerji var, şanslı gelişmeler, ani gelişmeler. Yani birazcık böyle bir şeyleri umursamama gibi davranabilirsiniz. Birazcık havai davranışlarınız olabilir. Birazcık çocukça davranışlarınız olabilir. Belki birazcık daha tecrübeyle ilerlemeniz gerektiğini burada Joker kartımız bize e, vurgular. E, yani birazcık e, yönünüzü değiştirmeniz e, gerekebilir. Yeni başlangıçlar için adım atmanız gerekebilir. Onun neticesinde güzellikler, ani şanslar, ani beklenmedik e, gelişmeler, şanslı gelişmeler sizi bekliyor olabilir Eylül ayı içerisinde. Daha sonrasında burada tılsım ikilisi, e, yani bir döngüyü döndürmekten bahseder. Yani bu iki işi aynı anda yapma kararı olabilir. İki işi aynı anda ilerletme, işte e, yani genel bir açılım olduğu için iş bazında da olabilir, ilişki bazında da olabilir. Yani böyle sanki bir döngüyü döndürme, var olan ilişkinizde bir takım e, var olan o döngüyü döndürme konuları gündeminizde olabilir. Belki düzenin bozulmasın diye bir döngüyü ilerletme e, zorunluluğu hissedebilirsiniz. Ama arka planda burada baktığımızda e, fırsatları da kaçırıyor olabilirsiniz. Birazcık böyle arka plana da bakmanız gerekiyor.
Yani evet, bir döngüyü döndürmeye çalışıyorsunuz. Belki işte iki iş aynı anda yapma eylemleriniz olacaktır Eylül ayı içerisinde. Ama böyle arkadan da e, geçen fırsatlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, tabii ki o bu döngü içerisinde boğuşurken e, güzel fırsatları da kaçırmamanızı tavsiye ederim. E, sonrasında burada E, karar hanesine geldiğimde, yani geçmişte, burada yakın geçmişte e, belki bir takım duygusal konularda, yani bu genel e, olduğu için belki duygusal konularda, işte belki e, eylemsel hareketlerinize baktığımda aldığım kararlarınızda yani e, pişmanlıklar e, burada görüyor, görüyorum. Yani hani şöyle bir şey olmuş olabilir. İş konusunda veya ilişki konusunda. Hani keşke öyle yapmasaydım, keşke şöyle davranmasaydım dediğiniz bir takım yas tutma enerjisine girmiş olabilirsiniz. Yani geçmiş hanesinde burada aldığınız kararlardan ötürü bir takım sanki e, pişmanlıklar var.
Kararlar kararlardan ötürü.
Hani e, keşke öyle yapmasaydım, keşke şöyle davranmasaydım dediğiniz, belki hatalarını fark ettiğiniz bir geçmiş hanesi olduğunu söyleyebilirim. Yani yaptıklarınızdan ötürü birazcık sanki pişmanlık duymuşsunuz gibi. Ya da işte pişmanlık duymasını beklediğiniz insanlar da olabilir. Yani bir takım kararlar almışsınızdır. Belki karşı tarafın pişman olmasını istiyorsunuzdur. Ya da işte karşı tarafta birazcık böyle e, kendisini anlasın, hatalarının farkı, farkına varsın diye beklenti içerisinde girmiş olabilirsiniz geçmiş hanesinde. Sonrasında burada e, dediğim gibi e, kararlar doğrultusunda e, yani duygusal olarak baktığında evet bazı şeylerden pişmanlık duymuş olabilirsiniz. Yas enerjisine bürünmüş olabilirsiniz. Ama sanki böyle e, iki kişi arasında kalabilirsiniz. Bekarlar için diyorum, evliler için de olabilir bu. Yani iki iş arasında kalma, iki insan arasında kalma, e, onun neticesinde birini garanti görüp yönünüzü e, diğer tarafa dönme gibi konular Eylül ayı içerisinde gündeminizde olabilir. Yani eşinizi garanti görüp yönünüzü başkasına dönebilirsiniz. Ya da işte e, bir işi garanti görüp ek bir iş yapma e, düşüncesinde olabilirsiniz. İkilemler yaşayacağınız bir Eylül ayı sizi bekliyor diyebilirim. E, onun neticesinde de e, burada gelecek hanesinde keskin, soğuk, net bir karar alacaksınız. E, bu kararlar birazcık böyle baktığımda sert kararlar olabilir, duygusallıktan uzak kararlar olabilir. Yani burada soğuk alınmış, duygusallıktan uzak bir karar hanesi var gelecek hanesinde. Ama e, buradaki kılıç kralı birazcık e, tüm engelleri aşacağınızdan da bahseder. Evet, bir takım belki ikilemde kalacaksınız burada, yönünüzü belki başka tarafa e, döneceksiniz. Belki ufkunuzu genişletmek için iki bir iş, ikinci bir işi tercih edeceksiniz. Ama gelecek hanesinde burada tüm engelleri aşarak, rakiplerinizi aşarak başarıya ulaşma var. E, çünkü burada motivasyonu yüksek Birazcık da kurnazlıklardan bahseder aslında baktığımızda. Yani yüksek makamdaki bir insanın size yardımı dokunabilir alacağınız kararlar doğrultusunda. Yani duygusal bir kart değil, dediğim gibi soğuk bir kart. İş ve kariyerde de çabanızın karşılığını alacağınızı söyler. Yani sizi koruyan, kollayan, arkanızı kollayan bir erkek burada olabilir. Eğer birinden de akıl almayı da verebilir ama eğer terfi etme gibi bir düşünceniz varsa siz sevgili koçlar için gelecek hanesinde birçok koç terfi de edebilir diyebilirim. Kariyer hayatınıza geldiğimde, kariyer hayatınızda değnek prensinin burada ters gelmesi, şöyle şöyle çıkarayım. Yani e, burada bir takım ters gelmesi sanki e, biraz tecrübesizlikten ötürü, yani iş hayatınızda biraz tecrübesizliklerden ötürü e, şanssız bir süreç geçirdiğinizi bize söyler. Geçmiş hanesinde bir takım başarısızlıklarınız olmuş olabilir. Parayla alakalı, işinizle alakalı, maddiyatla, parayla ilgili kötü haberler almış olabilirsiniz. Biraz sürüncemede bir e, dönemden, şanssız bir dönemden geçtiğinizi söyler. E, belki de çok fazla risk almamanız gerekiyordu. E, boşuna olacaktı çünkü bu riskler. Ama risk aldıysanız da dediğim gibi o dengeyi kuramamış olabilirsiniz. E, birilerine danışmanız gerekiyormuş burada iş konularında ya da para konularında ani karar vermemeniz gereken ve e, cesaretli, çok fazla risk alan bir e, tavra bürünmemeniz gereken bir iş hayatı var burada geçmiş hanesine baktığımda. Sonrasında burada denge kartının E, denge kartımız da çünkü burada e, ters olarak geldi. Yani denge kartının ters gelmesi e, bir takım e, dengeyi kuramama, yani dengeyi bulmanız gereken bir takım süreçlerden bahseder. Eylül ayı içerisinde ortalarına doğru. Yani bir takım ilişkide sıkıntılar, gelgitler, belki patronlarınızla, belki iş yerindeki arkadaşlarınızla sıkıntılar, anlaşmazlıklar yaratabilir size. E, çok fazla fedakarlıklar yapabilirsiniz ama bu size bir şeyleri kaybettirebilir baktığımızda. İç dünyanızda bir takım çatışmalar yaşayabilirsiniz. E, ya da mahkemeniz varsa, parayla alakalı konularınız varsa bir mahkeme kaybetmeyi de verebilir burada. Adaletsiz bir kararın kurbanı olabilirsiniz. Siz yanlış kararlar verebilirsiniz. Biraz dikkatli olmanızdan e, bahseder aslında. Yani size iyi gözüken ama arkanızdan kuyu kazan insanlarla yüzleşmeyi de verebilir. Eylül ayı içerisinde böyle insanlarla da yüzleşebilirsiniz. Sonrasında burada e, kupa altılısının gelmesi, e, belki eski işinizden bir dönüt alabilirsiniz baktığımda. E, yeni bir iş fırsatı da gelebilir, değerlendirebilirsiniz. Ama biraz şartları gözünüzün önünde e, iyi bir şekilde bulundurmanızı tavsiye ederim burada. Yani eski bir iş olabilir, bu eski işinizden bir haber alabilirsiniz. E, Ya da işte tekrar yeni bir iş teklifi sunulabilir size ya da işinizde, mevcut işinizde parayla ilgili bir şeyler sunulabilir. E, belki maaşla ilgili bir beklentiniz varsa size orta yolu bulunabilecek bir teklif sunulabilir. Yani gelecek hanesinde Eylül'de e, kariyer konularında bir takım teklifler, e, bir takım şartlar size sunulması olası diyebilirim. Sonrasında aşk hayatınıza geldiğimde, şimdi burada geçmiş hanesine baktığımda kılıç sekizlisi, e, yani kendinizi çıkmazda hissettiğiniz süreçlerden bahseder. E, elinizin kolunuzun bağlı olduğu zamanlardan geçmiş olabilirsiniz. İşte karşınızdaki partner size elim kolum bağlı yapacak bir şeyim yok e, diye bir takım yaklaşımla size gelmiş olabilir. Siz de karşı tarafa böyle yaklaşmış olabilirsiniz. Yani kendinizi çıkmazda hissettiğiniz bir takım konular gündeminizde olmuş olabilir geçmiş hanesine baktığımda. Yani burada e, eliniz kolunuz bağlıymış ama sanki birazcık o karamsarlığı da siz yaratmışsınız. İsterseniz o aşk hayatınızdaki sıkıntılardan e, yani kurtulabilme imkanınız da olduğunu söyleyebilirim. Geçmiş hanesinde böyle bir şey yaşasanız da e, aslında fırsatınız varmış o kötü düşüncelerden çıkmak için. Şimdi burada İmparator kartının gelmesi, yani e, hep mantıkla ilerleyen bir süreçten bahseder. Belki Eylül ayında birazcık katı kurallarınız olacak. Belki hep mantıkla ilerleyeceksiniz. Ee, belki karşı tarafa hani ben ne diyorsam o yapılacak enerjisi baskılanacak. Biraz evliyseniz de işte partneriniz varsa da e, birazcık bir şeyleri karşı tarafa inatla diretmenizden bahsedebilir. Yani kendinizi biraz güçlü hissedeceksiniz. Sizle kavga ederseler, karşı taraf sizle kavga enerjisine girse de siz daha baskın gelebilirsiniz. Bundan bahseder. Yani birazcık mantıkla hareket etmenizden bahseder burada. E, güç var, ego var bu kartta. E, evet birazcık koç enerjisinde olduğu için de biraz tabii dik kafalılığı da e, burada barındırıyor. Yani emrivaki davranışlar içerisinde de olabilirsiniz. Karşı tarafta size belki emrivaki bir biçimde yaklaşabilir. Çünkü Marsiyen bir karttır buradaki imparator kartımız. E, birazcık inattan, dik kafalılıktan, işte e, hafif böyle kavga enerjisinden de bahseder. Çünkü baskıya uğrama var burada. E, o yüzden e, aslında bolluk, bereket belki ilişki bazında bir şeyleri düzeltmek için evet iyi olabilir. Ama dediğim gibi burada e, birazcık emre, emir vermekle, hükmetmekle alakalı bir karttır bu. Belki karşı tarafa biraz baskı kuracağınız zamanlardan geçebilirsiniz. Partnerinize, eşinize veya sevgilinize. Sonrasında burada hmm, para şövalyesi. Yani biraz tecrübeli bir şekilde ilerleyebileceğinizi söyleyebilirim. Yani burada evet biraz tecrübeli hareketler var. E, belki Eşinizden gizli birikim yapıyor olabilirsiniz ya da eşiniz sizden gizli bir takım para birikimi yapıyor olabilir. Ama bunu kötü mahiyette düşünmeyin tabii ki. Yani e, belki evliliğinizde de sürüncemede bir takım sıkıntılar varsa da yani biraz önünüzü görmek isteyeceğiniz bir süreçten geçeceksiniz. Hani bir takım hareketsel eylemleriniz e, olabilmesi için şöyle düşüncede olabilirsiniz. Hani ben e, hareketsel bir eyleme geçeceğim ama önce bir önümü göreyim. Evlilikte veya işte sevgiliniz varsa veya işte bir ilişkinizde bir adım atmadan önce biraz düşüneceksiniz. Yani bakalım hani şartlar benim istediğim gibi mi ya da işte bazı düşünceniz varsa kafanızda o şartlar olgunlaşınca harekete geçme düşüncesinde olabilirsiniz. Çünkü burada bir durağanlık var. E, harekete geçme enerjisi yok, adım atma enerjisi yok. Eşinize siz adım atmayabilirsiniz veya sevgilinize siz adım atmayabilirsiniz. E, burada çünkü bir durağanlık söz konusu. E, onun neticesinde de e, istedikleriniz olduktan sonra, belki belirli şartlar sağlandıktan sonra hareketsel eylemlere geçeceğinizi söyleyebilirim. Bekarlar için de belki geçmişte bir ilişkisi yoksa kendinizi çıkmazda hissetmiş olabilirsiniz. Ama e, birazcık bu hükmetme enerjisinde e, enerjisinden Eylül ayı içerisinde çıkmanız gerekli ki e, daha rahat bir ilişki, kafanızın daha rahat bir şekilde ilerleyebilmesi için. Çünkü burada baskın karakterde oldukça belki karşıdaki partnerleri kaçırıyor olabilirsiniz. E, Koç burçları için e, Eylül ayı yorumlarımız bu şekildeydi. E, destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.